Kapılarından salonumuzun dışına doğru.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılacak 2025 yılı 15.000 sözleşmeli öğretmen ataması için başvurular başladı. Öğretmen adayları başvurularını 5 Mayıs'a kadar bakanlığın internet sitesi üzerinden yapabilecek.
Çünkü 3 asal sayının toplamı ne olmalı?
Yurt genelinde ihtiyaç alanları tespit edildi. 15.000 öğretmen atamasında 76 branş belirlendi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından en fazla atama yapılacak ilk 5 branş sırasıyla 4378 kontenjanla sınıf öğretmenliği, 3087 kontenjanla özel eğitim öğretmenliği, 1082 kontenjanla din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği, 1321 kontenjanla okul öncesi öğretmenliği ve 757 kontenjanla İngilizce öğretmenliği oldu.
Y ise x diyoruz.
Burada x
X artı
Alanlar itibariyle ülke geneli doluluk oranı dikkate alınarak alan kontenjanları belirlendi. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adaylar 7 Mayıs 2025 tarihinde meb.gov.tr adresinden ilan edilecek. Milli Eğitim Akademisi'nde istihdam edilecek 10.000 öğretmen içinse takvim daha sonra duyurulacak.